Arkadaşlar bugün bütün sayıların tersine bakacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Şimdi ilk önce şu tahtadakileri sileceğim. Şu şöyle kalsın. Şunu şöyle, evet. İlk önce birin tersine bakacağız. Bir gelen sayı böyledir diyorsunuzdur. Şimdi bunun tersine nasıl bakacağız? Gerçekten şöyle tahtayı çevireceğiz. Birin tersi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu. Hayır. Şimdi bunu tekrardan çevirip siliyorum. Şöyle kalsın yine. Tamam. Sonra iki. iki harfine nasıl bak bakalım ikiye. iki bence çok heyecanlıdır. ikinin tersi de böyle çıktı arkadaşlar. Gerçekten garip. Sonra şunu tekrardan siliyorum. Üçün tersi bakalım nasıl. Üçün tersi böyle. Hepsinin tersi farklı. Şimdi de dördün tersine bakacağız. Dördü şöyle çizgisi çekmesek de olur. Şimdi bakalım. <clears throat> Dördün tersi şöyle yan bir yedi oluyor gerçekten. Yan bir yedi. Şimdi beşin tersine bakacağız. Bakalım beşin tersi nasıl? Beş gördüğünüz gibi böyle. Beşin tersi böyle. Evet, bunu da silebiliriz. Sanki dokuz gibi oldu. Ama bilmiyorum. Siz nasıl isterseniz söyleyebilirsiniz. Şunları şöyle sildik. Şimdi de geri çeviriyoruz. Şimdi altının tersine bakalım. altı. Tersine bakıyoruz.
dokuz, altı, herkes bilir. altının tersi dokuz. Gördüğünüz gibi. Bunu da siliyoruz. Hatta şöyle yapalım. bir, iki, üç veya yapmayalım ya. Zaten dokuza kadar, yirmiye kadar. Ay o da yirmi ona kadar yapacağız. Şimdi biz altı, yedi, yedinin tersine bakalım. Şöyle dörde benzer bir şey. yedinin tersi. Bunlar hep yere düşüyor. Şimdi bunu da silebilirim. Ve şimdi de neyin tersi? sekizin. sekizin tersi yine sekiz. sekizin tersi bu. dokuzun tersine bakalım. Hatırlıyor musunuz? altıda şey dokuzdu. O zaman dokuzu çevirince de altı olacak. İşte burada altı da çok saçma sapan bir dokuz. Şunu şöyle yapalım. Ee, böyle yaptık dokuzumuzu. Şunu şöyle çevirip size göstereceğim. dokuzun tersi altı. Da silebiliriz. on, yirmiye kadar yapacağız. Onun tersi bakalım nasıldı. Onun tersi tabii ki de böyle olacak. İşte burada. Şimdi ben diğerlerinin tersini zaten size gösterdim. Sadece yirmiyi merak ediyorsunuzdur. yirmi. İşte yirmi. Böyle mi? Böyle. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.